Tüm dostlara Polonya'dan sevgiler. Polonya'dayız şu an. Bir benzin istasyonunda bir 45 dakika mola yapıp yolumuza devam edeceğiz. Burada herkes kendi benzinini kendi sağlıyor. Daha önce Çek Cumhuriyeti'nde de böyleydi. Almanya'da, daha doğrusu Avrupa Birliği üyeleri ülkelerin hemen hemen hepsinde öyle. Kartınızı okutuyorsunuz veya yakıtınızı alıp kasaya ödüyorsunuz. Burada size yardımcı olacak herhangi bir personel yok. Kendi yakıtınızı kendiniz almak durumundasınız. Bize biraz ters. Biz istiyoruz ki vatandaş arabadan inmeden yakıtını alsın, parasını ödesin, yoluna o şekilde devam etsin. Burada öyle durum değil. Karşıda bir tane restoran var. Polonya genel anlamda son yıllara göre kalkınma hamlesi yapan bir ülke olarak görüyorum. Çünkü her yerde çalışma var, her yerde yük taşıyan araçlar, tırlar ve yoğun bir trafik. Şu an Polonya'nın Katowice kentindeyiz. Buradan Slovakya'ya geçeceğim. Slovakya'dan sonra inşallah Macaristan. Macaristan'da böyle 30-40 kilometre yol gittikten sonra bugünü kapatıp yatacağız. Kısmet olursa. Herkese sevgiler, saygılar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı da unutmayın.